Selamünaleyküm dostlar.
Selamün aleyküm.
Aleyküm selam. Niye gelirsin peşimden?
Uzun bir aradan sonra efsane bir bölümle karşınızdayım. Umarım serinin bu bölümüne bayılırsınız. Bu seriyi sevdiğinizi biliyorum. Bu yüzden bölümleri hızlı ve uyduruk olmasın diye üzerinde bayağı bir mesai harcıyorum. Bu da haliyle vakit alıyor ve videoların sıklığını azaltıyor. Dostlar, sizden ricam daha çok beğenip yorum yapmanız ve videoları sonuna kadar izlemeniz. Bu sayede hem bana destek olur hem de videoların daha hızlı gelmesini sağlarsınız. Bildiğiniz gibi tüm yorumları cevaplıyorum. Huzurlu seyirler.
Üst yapayım abi.
Evet beyler. on K'ya çıkacaklar
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bana çok güvenmeyin.
dışında.
Enes çağırdı ama.
Ez, Ezvin dedi. Ezvin dedi. Doğan bunun altında kalmaz.
Hayallerini yıkacağız onların, hadi beyler.
Hadi A mı A mı gene A mı?
A.
Koş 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 koş.
Orman atar.
Yeni bıçımla ilk video. Hadi bakalım kardeşim.
Ya yürü yürü hadi. Sağa sola bakacağına yürü.
Önde arkadan yiyecek.
Boş yapmayalım. Sadece koşalım ve oyunumuzu oynayalım.
Aynen.
Hadi.
Aynen öyle.
Baş üstüne ağam.
Ananı satayım.
Bana vurdu biri. Lan abi niye duruyorsunuz?
Kurman kuzum.
Side'dan.
Yürü yürü girin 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 durmayın yürüyün.
Ortada Heaven var.
Dur.
Heaven.
Ulan Doğan ne çaldın be. Arkaya da dikkat et.
Oğlum ark arkaya niye bakmıyorsunuz?
Geldiğimiz yere dikkat et.
Götten yiyeceğiz.
Sen varken gerek mi var kardeşim?
Adam.
Adama doksan dokuz olmuşum.
He.
Bir mermi atmış. Kim attı onu?
<laughs> Bizimki. <laughs> Bu sefer gene mi?
Bakın Mac'ten çekiyoruz beyler. Bak Mac'ten S M G.
Anam bak.
Ölürsek A K
Ay
Gel
vermeyelim heriflere.
drop girdi.
gel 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 gel.
Sen gelme ulan ayı!
Kur kur kur.
Benim Galil al.
A- Almaz olur muyum yavrum benim?
Direkt kapmış. <laughs> Direkt kapmış.
Nefret ederim.
C T. C T.
City var, City var, gösterme. Bir tane City var.
C T iki.
üç yüz. Kaybetmiyoruz.
Bayağı vurdum birine.
Helal.
Helal. Ta karşıda hala. Helal.
Helal.
Doğancım Avle bizim şey.
Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey.
Ne denir ona lan? Takım tak, takım kaptanı.
Acemiydi lan ne?
Yok öyle bir şey.
Hı hı. Dinleriz sorun değil.
I, I G L. Ya öyle yani. Kimse demiyor da.
Acemi. <laughs>
Sen anla işte yani. <laughs> Ama öyledir.
Yok lan dinleriz.
Dedikleri doğru ama dinleme pek umurumda değil. <laughs>
Ha, dinlemesen de olur.
A'ya koş A'ya.
Önemli değil.
Boş yapma, A'ya koş.
Tamam.
Biz dinlemiyoruz zaten. Çok bir şey olmuyor.
Mac'ten al.
Abi ben üçüncü el A K oynarım artık. Beni beni sinirlendirme.
Koş lan.
Senin bıçağın renkli mi lan? Yo. Konuşma.
Koş koş koş.
Girdim bak ilk gene gene öleceğim ben bak A K ile.
Yakın gelebilir.
Mesela yani.
Gitsenize yanına. Ay.
Connector, connector var.
Bir smokladım onu, kur.
Geliyorum.
Şurada biri vardı, haberiniz olsun.
Bak Mektenlerle yakına gelecek. Gel gel. Mor gel. Burada iki kişi duracağız.
Sen kill mi çalmaya çalışıyorsun?
Sen biraz daha kapalı dur. Beni vurursa sen vuracaksın. Beraber koşacağız. Mekten var elimizde.
Yakın var. Suya yakın var. Sanki.
Tamam.
Ya üstteymiş, üstteymiş. Bu yerde. Heh.
Boro.
Ne çekiyoruz? A K mi? Veya kalsın mı Mac'ten?
Devam kanka. Devam kanka. Kalsın kalsın.
Mekten'i düşürene kadar devam et ya. Şimdi beyler e, konu oynayacağız.
Arkaya doğru bakıyorum ben.
beşe dördüz beyler. Bunu bir yere rushlayarak kullanmamız lazım. Toplanın.
Hepimiz kulunuk zaten ha.
Şu an.
Tamam, smoke'luydu.
Helal.
Sakin ol manyak.
Bize mi iş koyuyorsun?
B side'da var bir tane.
<laughs>
Beyler beşe üçüz.
B side. Side A P, B side A.
B site'da mı abi? A'ya rushlayacağız.
Aynen aynen aynen.
Gitmeyin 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 abi.
Bunu avradım.
Orada orada şey. Baktığın yerde.
A, A, çık- A çıkışında da var.
Adını unuttum.
Gel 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 gel.
Gel lan!
Gel.
Lol.
B'ye
A W P galiba.
gir, B'ye gir. A W P A'ya gitti. Orada site'ı aldın mı?
Kon var. Kon var.
B'ye gir gir Connect'ten girdi.
Site temiz. B site temiz.
Oradaydı en son o molly attığın yer var ya Alper abi, en son oradaydı.
Bir yerlere pusalım. Biriniz kona geçin.
Kanki ben kombom bilmiyorum, haberin olsun ha.
Kanka
Ya geç nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
şurası kon.
Söyleyeyim peşin.
Geç.
Tamam tamam.
Sağımdan geldi. Enes.
Tamam.
Aynen.
A W P'dir muhtemelen ama.
City'ye doğru sarksa ya biriniz.
City geliyor. City geliyor bir tane.
City'de de var sanki.
Kaçıyor geri. Kaçıyor geri.
Az canı, az canı var, az canı. Ondan kaçıyor.
Gidiyor geri. Kaçın lan.
Az canı vardı.
Yapacak çok bir şey.
A W P varsa.
Neyse. üç hit falan vurmuştu ya.
Vallahi map'i bilmiyoruz, öyle yaldır yaldır gidiyoruz.
<laughs> Sen takip et kanki.
B'ye flash atıyorum fake'ine. A oynayabiliriz.
Lan siktir o çocuğu öyle şey mi var?
Lan çakal öyle bir şey var mı lan?
Ne olur ha?
Ananı avradını ya.
Oğlum oradan geçilir mi öyle? <laughs> Kafayı mı yedin?
Oğlum hayır, bomba at
Mo atamadım ya.
Bombaya...
Abi diyeceğim çekilsene.
bomba atıyordum ya.
Kanka sağda.
En büyük ağa, başka büyük yok.
Ama yakın durmuyor. Tamam, bombayı almam lazım. Aşağıdan geliyor bu arada.
Beyler araç, araç, araç.
Kondan geliyor. Kondan geliyor. Kondan geliyor.
Biri geliyor. Hele bakam kim?
Bir tane daha mid var.
Vurdum bir de.
üç üç çözersin.
Kon var. Kon var hala. Gel, gel.
Gel gel.
B gel.
At.
Gel gel arkaya gel.
Helal.
A W P alsaydın ya kanki.
Kanki çıkışta alalım diye şey yaptım.
Dur alırız alırız.
Çıkışta ağzını burnunu kıracağım seni, bekle beni kapıda.
Şey midde duydum galiba ben adamı ama.
B arkası. B arkası step verdi sanki. Yanlış duymadıysam.
Burayı mı?
Hı. Bir step verdi gibi geldi bana.
B arkası çok vurdum.
Nerede bu? Heh buldum. Dur adam vurdum. Vuracağım.
Gel.
B arkanıza dikkat edin.
Gel. C T'yi kapattım.
Kur kur kur.
G-Base'den main'i keseceğim.
Kur helal. Bir tane daha mı var orada?
Abi arkanda. Şöyle abi, şey Alper abi. Lan sen oradasın diye ben de gittim he.
Helal.
Ne oldu?
İçeride herhalde diye.
Önder kaç! Önder kaç!
Hadi be ya, connector gelmiş.
Connector connector.
Düştüm.
Ölme.
Vuramıyor yüreksiz.
Lan yapı vuramayacağım sandım ya.
Aa ben de öyle sandım. Çok kötü sprey atıyorum bu ara.
Lan adam A W P'den bir yandan sigara için.
Niye böyle?
Flash'ı ne olur bizimkiler atmamış olsun ya.
B açılabilir. B açılabilir. Bak bakmıyor.
Aynen hep açılıyor bak.
Oğlum lan.
B açılan yarım can. B açıldı bir tane. Yapı solunda. Aşağı alt taraftaydı. Helal.
B'ye mi döndük?
Yok.
Ben trade alıyorum kanki.
Midrash'a bakıyorum şu an. İnce açıyla. Bombanın bende olması.
Ben öldüm ya.
Midrash öldü.
Lan zor vurdum ya.
Çok iyi. Beyler bir yer belirleyip girmemiz lazım.
Atlayın bir yere artık. kırk saniye var.
Dogi gel gel.
Soluna bak soluna. Helal. B'den açılan öldü. B. Sudan öldü adam.
Gidelim geri.
Connector'dan gelen öldü herhalde.
İnşallah.
Atlayın.
Connector'dan beri geliyordu adam.
Dur ben oraya dur ben oraya. Kur kanka. Ne refleks be kardeşim be.
Tamam. Bu da A'dan gelen işte.
Helal lan Dogi'ye.
O şimdi A K'yi biraz A K'yi biraz zorlanıyor.
Doğan is peak.
M dörde geç.
Çekiyoruz mu şimdi?
Yok, Eko'da yapabiliriz.
Çekmeyelim.
Avleye baksana.
Ya kardeşim ne ara yedin paraları ya.
Nerede yedin paraları söyle.
Ben çekerim.
Söyle, nerede yedin dolarları söyle.
Midrash, Midrash gelin.
Tamam hadi hadi yürüyün. Gel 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 gel.
Adam öldürmemiz lazım.
Ulan yedi ya beni.
Bu iş boka gidiyor.
Helal. Yürü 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 yürü.
Abi rush mantığınız ne sizin ya? Sizin rush mantığınız ne abi?
Böyle bu kadar. Nasip de varsa.
E A yanıcı.
A, A'ya rush var, A'ya rush yok.
B'de hiç ses yok ya. Dönelim mi?
Direkt var.
Niye ben ölmüş müyem lo Asya'm karalar bana.
Oo üç kişi. Gir gir oradan kanki. Hemen karşın.
Daha var, daha var, aşağısı var.
Aşağı aşağı alt kat var.
Aşağıda smoke içi var.
Tamam, çok iyi.
Çözün biriniz.
Smoke içi olabilir belki.
Kerem sen de var.
Hadi be.
Geldi arka.
Allah aşkına şu Mete'yi öldürsene. Yeterince kill aldı.
Ne kilo aldım oğlum ya. Hepsini bak yetmiş sekiz vurmuşsunuz.
Lan.
Kazanırsak bitiyor mu? on üçte mi bitiriyoruz?
Aynen. Bu kadar çabuk bitmeye de iyiydi ama.
Silah.
Killim çok az ya.
Bana bir silah.
Bunlar başta şey diyorlardı değil mi lan Kerem?
Tamam çabuk. Çabuk gideceksin. Adamla gaza getirdim.
Bana bir silah.
Aynen.
Başta artist yapıyorlardı değil mi?
Evet.
Kerem. Silahı erkenden atsan da midede biz yerleşsek ya kardeşim.
Abi. İleride silah vardı zaten önce.
Senin ana koyayım.
Komutan Logar mı onun ben koyayım?
Oyun başlayınca söyleyin de.
Başladı.
Başladı.
Hadi bunu da bana söyle. Hadi.
Gel ben seni bir öp. Gel bakayım, gel. <laughs>
Hadi bunu da bana söyle hadi.
Çocuğum! Sonra tokalaşırız.
Ama sanki bir kişi ses yapıyor gibi sadece.
Vallahi ağda yatıştayım, bir hareketlenme yok.
Ok.
Ben de midde.
Hepsi orada olabilir yani.
Korkmayın bey arkası hepsi.
Vay selamün aleyküm.
Mid geldi.
Ya yuh ya.
Bir tane arkalanmayın.
Bomba B'de.
Galiba buradan ses verdi.
Burada burada. Kanka kaç oradan. Smoke dağıldığı gibi öleceğim. Buradaydı buradaydı.
<laughs> Söyle abi ya.
Oyunun başında da laf ediyor artistler.
Oyun başında da ezmez yazıyor ya.
Hı hı,
Anlıyorum.
Aynen.
gerizekalı.